Hepinize merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım benim, bir tanelerim. Bugün açılışı Çıtır'la beraber, oy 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 güzel kızımla beraber açmak istedim. Çıtır nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah'ım sen ne rahatına düşkün bir kedisin ya. Ha? Çıtır. Devamlı uyuyorsun. Uykun mu var? Maşallah maşallah. Bin kere maşallah benim kızıma. Şunun güzelliğine bakın. Asaletine bakın. Ablaları teyzeleri. Hmm, kendi şimdi kızıma nazar değdireceğim ben ya. Kızıma nazar değdireceğim ben ya. İki dövüşek de. Ah, tamam tamam tamam. Tırnakların çok uzadı tamam. Bu arada tüyleri de bayağı bir uzamaya başladı ama dökülmüyor daha. Dökülmüyor. Dökülmüyor değil mi Çıtay? Çıtay çıtay. Canlar ben işten geldim. Yemeğimi yedim. Ne yedin Hakime dersen, derseniz. <laughs> Sucuklu yumurta yaptım vallahi. Bandım ekmekle beraber bir güzel onu tükettim. Saat de şu an yedi buçuğa geliyor. Bayağı bir zaman geçti yani ben yemek yiyeli. İşten gelir gelmez yedim. Çok acıkmıştım. Hatta Barış'la beraber yedik. Barış da yer yemez hemen diğer işe gitti. Ondan sonra ben de ne yaptım? Bulaşıklarımı hallettim. Makine doluydu. Onları boşalttım. Geri yerleştirdim. Çamaşır topladım. Onları katladım. Her zamanki gibi kadınların işi biter mi? Bitmez işte. Evde iş, işte iş. Bitmiyor anam, bitmiyor. Sonra şimdi mutfağa geldim. Ya bir Türk kahvesi mi içsem diyorum. Bir Nescafe mi içsem diyorum. Ya da cips kola mı yapsam diyorum. Bilin bakalım hangisi ağır bastı şu an. Tahmin edin canlarım. <laughs> Tahminlerinizi bekliyorum. Tabii ki de cips kola, cips kola. Sağlıksız ne varsa Hakime onda. Ya artık abur cubur almayalım değil mi? Almamayı düşünüyorum ama ne yapayım ya, canım istiyor. Niyesim geliyor. İşte tezgah falan birazcık toparladım, görüyorsunuz. Şu çöp atacağız zaten. Cipsimi alayım şuradan. Ve çok seviyorum bunu, biliyor musunuz? Peynir ve soğan olan. Harika. Sonra buranın halısını değiştirdim. Öbür yeşil olanı koymuştum ya, son videomda göstermiştim. Bu kirliydi o sıra. Bunu yıkadım güzelce. Sonra astım, kurumuş zaten hemen. Ondan dolayı bunu geri buraya serdim. Sonra güzel yorumlarınız için hepinize de teşekkür ederim bu arada. Tek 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 hepinizden Allah razı olsun canlarım. Sadece çoğunluk şey demiş, e, bu halıyı koltuğa yaklaştır demiş. Ben ne bileyim ortalarsam daha şık durur diye düşünmüştüm. Çünkü oraya yaklaştırsam burası açıkta kalacak. Ama tabii ki de sizi kırmayacağım. Şu an sizin dediğinizi sizinle beraber uygulayacağım. Şu orta sehpayı birazcık şöyle çekelim.
Evet. Ee, durun bir dakika, olmadı. Evet, bayağı bir yaklaştırdım. Bu sefer de çok mu yaklaştırdım bilmiyorum. Yani böyle olsun istiyorsunuz herhalde. Hani siz bu kısım açık kalsın diyorsunuz değil mi? Burası açık kalsın. E, koltukla halı bu üçü bir bütün olsun diyorsunuz galiba. Vallahi dediğiniz gibi yaptım. Böyle değilse de bana tekrardan yazabilirsiniz. Salon çok çok büyük canlarım. Acayip büyük. Yani nasıl anlatabilirim size? Bir önceki halım bile altı metrekareydi. Her yanı açıktı ona rağmen. Ondan dolayı acayip büyük ve tavanı da çok yüksek bir salon. Gerçekten. Yani buraya iki tane halı alır. Düşünün. Bir halı da buraya alır resmen. Aslında iki tane de alabilir mi? Aman o kadar da masrafa gerek yok. Yeter, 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 yeter. Oldu. <laughs> Bir, birkaç bir şeyler daha şey yaptıktan sonra tam anlamıyla salon salon olacak. Evet, bardağımı çıkardım. Bunu çok seviyorum bu arada. Şöyle kolamızı dolduralım. Buz gibi içelim. Zaten havalar soğuyunca kola mola biliyorsunuz içilmiyor. Sıcak içecekler, Nescafe, Türk kahvesi, bitki çayları hepsi o zaman içiliyor zaten. Ona da az kaldı. O yüzden şu kolanın bırakın da tadını <laughs> çıkartayım. Bu arada Barış dün BİM'e gitmişti ve bana neler almış göstereyim mi size? Şimdi adam bunu bana bu e, konuşamadım. Bana bunları almış. Ben nasıl yemeyeyim? Bakın şöyle göstereyim. İki tane Ülker. Bir tane şu beyaz çikolatadan. Bir tane daha var. Dido. Sonra bisküvi. Yine bir bisküvi. İki tane kek. Dün iki tane dalbeni vardı. Birer tane yedik. Şimdi ne yesem, hangisini yesem bu bunu yiyeyim. Ülker çikolata yiyeyim. Diğerlerini yine dolaba kaldırayım. Bir ara biliyorsunuz canlarım soğuk kahve çok yapıyordum. Yani şimdi yapmıyorum ya. Ne bileyim canım istemiyor. Ben gidiyorum. Bakın tabağı bile doldurmaya üşenen ben. Ya görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şunları yiyeyim gari, ben bir balkonda balkon keyfi yapayım. Bugün de zaten altı tane çıkış vardı. Gerçekten yoruldum, öldüm, bittim. Yani hak ediyorum ya, ne yapayım? Enerji sarf ediyorum zaten. Size şöyle birazcık da dışarıyı göstereyim. Hep, hep otel, hep otel, otel odası, otel manzarası. Hep öyle yapıyorduk. Bugün de böyle değişiklik olsun canlar. Değil mi? Ha. Şuraya oturacağım zaten. Şurada yiyeceğim. Evet canlarım, cips, kola vakti çoktan geçti. Yedim, içtim vallahi. Saat hatta dokuza geldi bile. Ee, ve ben şimdi içimde kalmasın bir Türk kahvesi içeyim de.
Yorgunluk kahvesi olsun şöyle bir en güzelinden, bol köpüklüsünden. Hep bol köpüklüsünden dediğimde peki köpüksüz olması. Ay ay. Burada da bir dünya kahvem var benim, biliyor musunuz? Size göstereyim. Şunu açmadım bile. E, otelden bir arkadaşım var benim, Songül diye. Hataylı. E, Hatay'dan bana Hatay Türk kahvesi getirmiş. Çok teşekkür ederim ona da buradan. Ama çok acı canlarım. Gerçekten bunu başka hani bununla falan karıştırıp içmek lazım. Bu böyle hiç açmadım. Bayatlamasın diye poşetiyle beraber koydum buraya. Yani kötü görünüyor olabilir ama bayatlamamasın, bayatlamasın diye konuşamadım. Bu da taze çekilmiş, çok sevdiğim, renginden de belli kahvem. Bundan içeceğim şimdi. Burada da e, farklı kahveler var, karışmış hali görüyorsunuz. Böyle çok zor günlerimde falan <laughs> yani kahvesiz kalırsam diye duruyor. Hı. Kaşığım nerede? Ha. Evet, şöyle bolcana atacağım. Ay, yarısını dışarı atmam peki. Heyecan yaptım, heyecan. Siz varsınız ya, ondan heyecan yaptım. Heh. Diklaflom hapım ve parol haplarım hep ortada çünkü ağrı kesicisiz yaşayamıyorum gerçekten. <coughs> Hangi kahve bardağımla içsem? Hep kırmızıyla içiyorum ya. Bugün bir değişiklik olsun. Bıktık ya. <laughs> Bu arada yirmi santim burada ne işi var? T L'lerle takılmıyorum canlarım. Görüyorsunuz. <laughs> Sentler, eurolar, dolarlar <laughs> çok şükür. Burada da normalde kahve fincan yerim biliyorsunuz orada ama genellikle kullandıklarım var. Ondan dolayı bugün hangisiyle içeceğim? Bu yeşillerle içeyim. Bunları biliyorsunuz Maraş'tan almıştım. Maraş'ta A yüz bir'den almıştım galiba. Evet. Ya yanına kahve yanı su bardağımla değil de normal şöyle bir tık büyük bardakla içmek istiyorum. Çünkü çok susuyorum yani şu sıra. Şuradan alalım. Biraz ılık alalım. Çok soğuk aldık mı da iyi olmuyor diye düşünüyorum. Burası da zaten sıcak yerini açmadım. Ay bak, makineye dökeceğim. Heh. Aha, kocişim olmayınca ne yapayım, ben de tek başıma içeceğim kahvemi. Kocişim, aslan kocam çalışıyor canlar. Dayanabildiği yere kadar dayanacak bakalım.
Çok şükür Allah'ım sağlık versin yeter ki de. Yani çok zor bu devirde tek maaşla, iki maaşla, üç maaşla bile zor vallahi artık. Kaç maaş olduğu önemli değil. Hayat çok zor. Ekonomi çok kötü. Şöyle çalıştıralım. Ya benim gözümde şurası var ya simsiyah harika görünüyor. Ama kamerada böyle bir çok kötü bir renk görünüyor ya. Niye bilmiyorum. Benim kameram kötü. Heh, şöyle karanlık yapayım. Heh, benim gördüğüm renk böyle aslında. Bilmiyorum canlarım. Bir de suyumu da doldurayım da. Bir fincan ya zaten, ondan hemen olur kahvem şimdi, öter makine. Evet. Suyumu da ayarladım. Buradan da şu, hayır ya bu çok olur. Bu büyük. Bunu şey yapmayacağım. Şurada benim bir tane daha heh, tepsim vardı. Buna koyacağım. Ben seni severken çocuk gibiyim. Vallahi bir tane de Dido içerim canlarım. Onu da şöyle koyayım. Kahvem de oldu. Meşhur sesi duyduk. Hazır. Hemen doldurmayacağım. Şöyle bir fokurdaması geçsin. Öyle dolduracağım. Evet, şimdi doldurayım. İnşallah bol köpüklü <laughs> olmuştur. Bakalım bakalım. İyi. Gayet iyi köpüğü. Tamamdır. Bana afiyet olsun. Haydi canlarım, o zaman sizinle bir Türk kahvesi sohbeti yapalım değil mi? Normalde elime aldım kahvemi, balkona doğru gidiyordum. Balkonda şöyle bir içeyim, dinleneyim, keyif yapayım dedim ama tek başıma yapmak istemedim ya. Ben Türk kahvesini galiba hani ne bileyim Barış'la içmeye alıştım ya. Önceden hep tek içiyordum aslında. Sonra Barış'la içmeye başlayınca ya da biriyle içmeye başlayınca tek tat alamıyorum gibi hissetmeye başladım. Ama otel kapanınca her gün evde olacağımdan dolayı alışacağız buna. Canlar, benim sivilce vardı ya, bakın o kendiliğinden gitti. Duş alırken böyle yüzümü yıkayınca falan gidiverdi. Ay, bir yudum alayım bari. İnşallah sizlerle de bir gün kahve içmek nasip olur canlarım. Vallahi o her zamanki aldığım yerden Türk kahvesine bayılıyorum. Gerçekten buralarda olsanız mutlaka oradan alın diyeceğim ama işte buralarda değilsiniz. Ne yapalım? Sağlık olsun. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Barış kaç gündür gidiyor? on üç, on dört, on beş gündür. Yani tam iki haftadır dört on iki işe gidiyor canlar. Nasıl diyeyim? Ee, bir ara demiştim ya size, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Barış işe başladı dört on ikiye. Hani sabah benimle beraber çalışıyor. Benden sonra beni eve bırakıp başka bir otele çalışmaya gidiyor demiştim önceden. Sonra o oradan ayrılmıştı.
Sonra ayrıldığı yere geri tekrardan girdi dört on ikiye. Buraya kadar anladınız inşallah, anlatabilmişimdir. Ee, şimdi şöyle anlatayım. Bizim otelde çalıştığımız sıra Barış'ın asistan, hani teknik asistan oluyor ya, asistanı vardı. O asistan başka bir otele müdür olarak geçmişti. Ona güvenerekten gitti. Ee, hani asistan Barış'ın işini çok sevdiği için oraya çağırdı. Hatta komple orayı bırak gel burada çalış diye çağırdı normalde ama Barış bırakmak istemedi çünkü para lazım sonuç itibariyle. İlk ekstra iş olarak orayı düşündü. Öyle gitti. O adamın sözüne güvenerek gitmişti yani. Bir müddet gittikten sonra yine aynı böyle iki hafta falan gittikten sonra o adam işi bırakıyor. Bak Barış ona güvenerek gidiyor. Güvendiği adam işi bırakıyor. İşi bırakıyor ama Barış'a da haber vermiyor. Ee, arıyor abi diyor hani niye bıraktın diyecek. Telefonları da açmıyor. Mesajlara da cevap vermiyor. Yarı yolda bırakıyor yani resmen. Sonra yeni gelen müdür de ben ekstracı istemiyorum falan diye, genellikle istemiyorlar. Çünkü hani tam performansını gösteremez. Sabah başka yerde çalışıp akşam başka gelince tam performans gösteremez diye istemiyor biliyorlar bazıları ama bu ondan değildi, pardon. Bu e, hani müdür gitti ya haber vermeden. Başka gelen müdür kendi elemanlarıyla gelmiş. Ondan dolayı olmadı. Barış da çıkmak zorunda kaldı. Hem de müdürü gidince de durmak istemedi orada açıkçası. Üzerinden zaman geçiyor. Tekrardan bu kişi arıyor Barış'ı. Diyor ya diyor o zamanlar diyor böyle bir şey oldu işte ama diyor ben diyor tekrar oraya geliyorum diyor. Barış işten çıktı, ha o da çıktı. Ben diyor tekrar oraya geliyorum diyor. Ee, sen de gel diyor. Bu sefer diyor söz veriyorum diyor çıkmayacağım diyor. Ee, heh, söz veriyorum bu sefer çıkmayacağım diyor. İki yıl sözleşme imzaladık falan filan diyor. Atıp tutuyor işte. Barış'ı tekrardan kandırıyor, inandırıyor. Tekrardan geliyor otele adam. Gerçekten müdür olarak geliyor. Barış'ı ben geldim sen de gel diye çağırıyor. Çünkü başka patron geldiğinde Barış'ın işi birazcık sıkıntıya düşüyor. Neden? Çünkü Barış dörtte işe, işten çıkıyor. dördü beş geçe on geçeye kadar biz yine de otelde oluyoruz. Hemen dörtte deyince evde olamıyoruz. Şimdi işten çıktıktan sonra beni bırakmaya buraya geliyor. on dakika geliş, on dakika gidiş, yirmi dakika. Kafadan dört buçukta orada olması gerekiyor. Ama mesaiye başlama saati dört. Yarım saat geç gidiyor. Bu müdür de tanıdık olduğu için, giden müdür tanıdık olduğu için Barış'a göz yumuyordu diyeyim. Öylelikle gel falan deyince tekrardan böyle konuştular, anlaştılar falan. Dedi başlayayım mı dedi, hani masraflar var dedi, arabanın muayenesi geliyor dedi, onu yaptırmam gerekiyor dedi, şöyle böyle falan peşman. Ee, ama dedi benim de rızamı aldı tabii ki de, sen istemiyorsan başlamayacağım dedi. Her şey sana bağlı yani, sen istiyorsan başlayacağım dedi. Ben dedim tabii ki yani seni zorlanmayacaksan normal istemem çalışmanı. Çünkü yoruluyorsun zaten akşama kadar dedim ama mecbur ekmek parası, yapacağımız bir şey yok. Çünkü zaten buralar sezonluk. Aa, kış geldiğinde her yer hemen hemen kapanıyor biliyorsunuz. O yüzden bir iki ayda ne yaptın o kışını geçirebilmek adına.
Çalış dedim, ben dişimi sıkarım, evde dururum, ne yapayım, zaten yorgun geliyorum işten, dinleniyorum abi bu şekilde. Sizler de varsınız, yalnız değilim. Yalnız hissettiğimde şu anki gibi alıyorum kahvemi falan, sizle sohbet ediyorum işte. Bu şekilde yalnızlığımı gideriyorum. Korkmuyorum da. Ondan sonra canlar işte on beş gün daha oldu çalışalı. Bugün on beşinci günü. Bir sinek var ya. Üf. Bugün on beşinci günü. Dün izinliyken ne öğrenelim? Tekrar o bahsettiğim adam tekrar işi bırakmış. Ama yine Barış'a haber vermiyor. Zaten tahmin etmiştim ben, dedim bu adam bir yaptıysa bir daha yapar Barış, güvenilecek biri değil demek ki demiştim ama yok bu, bu sefer iki yıllık sözleşme imzalamışlar falan filan dedi. Üf, gözümün içine girdi küçük küçük sinek. Sözleşme imzalamışlar falan filan dediydi. Adam yine bırakmış işi. Gece kavga mı olmuş, bir şey olmuş, bırakmış. Şimdi Barış arıyor yine. Yine telefonlarını açmıyor. Mesaj atıyor, abi niye açmıyorsun diyor, görüldü atıyor. Görüyor musunuz? Bu devirde vallahi kimseye güvenilmiyor ya. Dediğimiz halde yine güveniyoruz, yine güveniyoruz işte. Şimdi o bıraktığı için yeni müdür gelecekmiş. Yeni müdür de ben ekstracıyla tam çalışmam diyormuş. Ee, ve dört buçuğa kadar göz yumacak mı? O da var. Barış dedi işte biraz bizim iş sıkıntılı gibi dedi. Hani belki birkaç güne dedi ne olacağı belli değil dedi. Ben de canı sağ olsun dedim, yani sıkıntı yok. Yani elinde olan bir şey değil sonuç itibariyle. Yani o da birazcık sıkıntılıymış. Belki de çıkabilir. Bakalım canlarım zaman neyi gösterecek. Zaten size haber veririm, ben söylerim de. Şurada bir iki ay daha çalışsa iyi olur tabii ki de. Ekstra bir arabaların, arabanın masrafı falan çık. Arabaların Allah mı söyletti be? <laughs> Daha birincinin taksitini ödemedik. Ne ikinci arabası. Öyle yani. Bunu anlatayım dedim. Ne anlatayım başka? Halıya da bak konudan konuya geçiyorum. Halıya da bir tane daha al demişsiniz aynısından. Birini yemek masasının altına falan koyarsın dem-, koyarsınız demişsiniz de. Şu an gerek duymuyorum canlarım. Sonra ilerleyen zamanlarda seneye <laughs> seneye çünkü ben zaten yeteri kadar masraf yaptığımı düşünüyorum. Yeteri kadar bir para harcadım. E, masa aldım, ne bileyim fon perdesi aldım, halı aldım. Sadece masaya zaten biliyorsunuz beş milyar verdim. E, halıyla da perdeye beşer yüzden diyeyim. Beşer yüzden bin lira, altı bin lira ekstradan bunlara vermişim. Ondan sonra yastıktır, odur budur bir şeyler daha aldım ekstra biliyorsunuz. Zaten bu ay ben eksiye girdim. <laughs> Maaş yattı şu an eksi üç buçuğum. Vallahi da billahi da yemin ederim. Eksi üç buçuğa girmişim. Aa, ay dolunca maaş yatacak işte. Maaş yattığında eksi üç buçuk gitti zaten. Üç buçuk milyar hiçbir şey almadan gidecek. O yüzden öyle pahalı bir şeyler almayı düşünmüyorum artık. Uygun fiyatlı, içime sinen bir şey olursa alırım. Nasip kısmet. Zaten aklımda yatak var. Yatağı da alın, al yazmışsınız siz bana.
Mutlaka al demişsiniz. Şu an yatak. Beğendiğim bir tane yatak var. Ee, ölçülerini yazdığımda, bizim yatağımızın ölçülerini yazdığımda dört bin iki yüz T L oluyor. Yani çok istiyorum almayı. Bakalım dört bin iki yüze maaşımın yarısına kıyıp alır mıyım bakacağız. Ama almam da lazım. Kış geliyor. Kışın full evdeyiz. Yatıyoruz zaten. Yatak lazım olan bir şey. Bakalım. Hayırlısı. Ama sizlerle masrafları, onları bunları mı konuşacağız canlarım? Herkesin derdi sıkıntısı var zaten. Yani Allah'ım herkese sabır versin. Güç kuvvet alım gücü versin ya Rabbim. Güzel oldu değil mi? Sizle kahve içmek. Ah keşke ben size baştan söyleyeyim. Siz de kahve yapsaydınız da karşılıklı şöyle kahve içeydik. İki sohbet edeydik. Canlı yayın da açabilirdim ha. Şu an hem kahve içip hem canlı yayında sohbet de edebilirdim. Ne bileyim ya, canlı yayın. Evet, canlı canlı konuşuyoruz da. Ya bilmiyorum. Çikolata yemedim ha. Kahve bitti. Yoruldum ya vallahi. Benim kızıma bakın. Ne yapıyor? Yatıyor orada. Bebeğim benim. Neyse canlar. Ay bu on dakika konuşmuşum. Maşallah. Vücut yoruluyor ama çene sağlam. <laughs> Ne oldu? <laughs> İkinci günden merhaba canlarım.
Sinir oluyorum ya.
En son kahve sohbetinde kalmıştık. Güzelce kahve sohbeti yaptık sizinle beraber. Dertleştik yine. Bugün iş yerindeyiz. Yine otele geldik. Üç tane çıkışımız var.
Seni mi görüyor, beni mi görüyor?
Beni görüyor beni. Üç tane çıkışımız var. Ee,
Ya hadi asansör ya, hadi ya. Of.
vur vur.
Kafam dönüyor, karnım acıktı.
Annemin isyanı.
Asansöre de vurmak istemiyorum, onun suçu ne?
<laughs> Geliyor gel.
Yemek saati geldi. Çocuğun biri çiş yapmış. O odadan ben şimdi nasıl çıkıyorum?
Çiş yaptığı yeri değiştireceğim sadece o zaman anne.
Bakacağım.
Kolamızı da ayarladık, yemeğe gidiyoruz diye.
Ey kurban oldum Allah.
Hadi sakin ol.
Kız iki tane çıkış çıkacak. Şimdi yemek saatim. Çocuk çiş yapmış. Of. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapmasın mı çocuk çişini?
Yapsın da yemeğimi yiyen gelen değiştirin. Ama o zaman da çıkışlar var. Tam bir zamansız zaman.
Bas bas sızın olayım. Bas bas yarın olayım.
Zamansız zaman.
Ay dur.
Dur. Çekil çekil saldırayım önüne.
Ya sana kapı açıverdim, kapı.
Teşekkür ederim.
Canlar on altı numarayı hallettik yemekten önce. Ee, şimdi de yemeğe gidiyoruz.
Hakime inşallah düşmez.
Hadi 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 hızlı yürü.
Bu ev fayansa bir düşerse pa.
Hızlı yürü, hızlı yürü.
İş çıkaracak başıma.
Bu arada hiç yatak falan da ıslak değildi. Değil mi?
<laughs> Müdürümüz diyor bardaklara dikkat edin kırmayın.
Deyip pat kıracaksın şimdi.
Hakime koyamadım tut birini vallahi koyamadım. Aha, hallettik kız.
Bak, yatakta diyorum ıslak değildi. Niye iş, iş, işemiş dediler ki?
Değildi. Ne bileyim şey havlu sermiş, çekmiştir havlu.
Ay.
Havlu çekmiştir yeri.
Neyse hadi gidelim. Evet canışkalarım, yemeğimizi yedik geldik, çok şükür karnımız doydu. Bugün aşçımız değişmiş, yemekler hoşuma gitti açıkçası. Yedim, birazcık kızartma falan vardı. İki tane çıkışımız kalmıştı. Birisi on numara, birisi de üç numara. Karşılıklı çıkış odaları. Hemen on iki sıfır üç ile başlayalım isterseniz. Ee, burada Türk misafirimiz kalıyordu. Kendileri tatillerini yaptılar. beş gün falan herhalde. Daha sonra çıkış yaptılar. Işık heh, yandı yandı.
Dur hakime. Dönüyor mu?
Ha, banyo yapmışlar herhalde kadek. Buralar su içinde vallahi. Ay, ama yapacak bir şey yok. İçerilere girelim. Bu şekilde. Bir de karşı odaya bakalım. Şimdi direkt
A až půjdeme kolem toho krámu, tak po něj se.
burası da on numaralı odamız. Burası da gayet iyi, temiz bence. Çabuk çıkacağımız bir yer. Sadece sofasının e, şeyini sökmüşler. Size şöyle göstereyim. Bakın minderini. E, galiba çocuk işemiş. Ondan dolayı o minderi geçireceğiz.
Aa, bunu ofise götürem de orada geçeriz hakime.
Yıkanmış.
Alan bunu. Ana bu zor olacak bize biliyor musun?
Bayağı zor geçireceğiz bunu.
Evet. Tüh. Aman aman. Dokuz kat sarmışlar.
Aynen.
Tüh. Aman.
Evet canlar.
Dur biz alalım gidelim bunu ben. Şey nerede hakim örtüsü?
Şeyde ofiste.
Orada takan şunun da kıyı çıkmış.
Ona teknik gelecek. Yapacak bir şey yok. Bize kolay gelsin. Of canlar, çıkışlar bitti. Çok şükür bitirdik ama benim belim çok ağrıyor. Var ya, dehşet bir ağrı girdi belime. Oradan sonra böyle bacağıma vuruyor. Yani kalçama, bacağıma falan vurmaya başladı. Şu an bile oturduğum yerde bile hala da ağrıyor. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bugün üç çıkış vardı. Yarın on tane. Ah, çok acıyor. Çok kitleyecek diyor.
Ben fazla koşacağım.
Kitleyecek diyor. Çok korkuyorum.
Ben fazla koşacağım kuzum.
Şimdi bir birer kahve yaptık.
Ee, çıkışlar.
Dedim içelim anne, aman dedim ya. Üf, zaten çıkış gösterdim.
Gösterdin değil mi çıkış odalarını? Nasıl da öldük bittik ya.
Zaten çıkışları da bitirdik. Öğlen dinlenmedik.
Evet.
on iki bir arası çıkışlarımızı yaptık. Şimdi de iki dakika oturup bir kahvemizi içeceğiz. Biz o odaları yaparken vallahi bahçede oh mutfakçılar oturuyordu hepsi.
Biz odalar aynen yaparken balkondan bakıyoruz herkes sıralanmış öyle masalarda oturuyorlar. Biz işte çıkış olduğu için çıkışlar çıktığı için gördünüz ya nasıl oturacaksın?
Ama bizlere yok.
Resepsiyon oda bekliyor senden.
Aynen, çıkış olmasa otur bire kadar.
Evet.
Ama işte mecbur.
Şansa bak ya. Onlar da duruyor duruyor. Ta dinlenme saatinde çıkıyorlar.
Aynen. Öyle birazcık bir keyif kahvesi içelim. Yani keyif de değil de yorgunluk kahvesi içelim.
Aynen.
Benim çok ağrıyor. Eve gider gitmez bir diklaflam atmalıyım. Yanıma da getirmeliyim yarın ya, getireyim onu.
Vallahi kuzum canla başla uğraşıyorsun. Arada hani yataktan da sana yardım edin diye diyorsun ama şey, anca çıkıyorum banyolardan. Mini barlar dolduruveriyorum. Gene de çok iş oluyor odada. Çok iş.
Aynen öyle. Bize afiyet olsun. Canlarım, kahvemizi içtik. Ben de şimdi buraya çöplerimi getirdim. Kirlilerimi attım. Arabamı getirdim. Şimdi annemin yanına çıkıyorum. Ona yardım edeceğim. Asansöre bir bindim. Mantar ve tavuk var. Kimin bilmiyorum. Buraya bu. Herhalde aşağıdan falan alacaklar. Aa, inanılmaz ağrıyor belim, biliyor musunuz? Çok kötü. Ve benim otomatik dik durdurtuyor. Yani belim. Anlamadım şeyi. Böyle duruyor. Ben biraz şey duruyordum. Şimdi belim ağrıdığı için böyle dik. Şu kısmım bayağı bir böyle dik, gergin. Çok acıyor, çok. Evet arkadaşlar, saatimiz geldi. Bizim işten çıkacağız şimdi. Eve gidip dinlenmem lazım iyicene. Hapımı falan atmam lazım belim çünkü çok iyice gitmek üzere benim vallahi. Herhalde kilitleneceğim, Allah korusun. Yarın on tane çıkış var. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bugünden yarına dert ediyorum anlayacağınız. Neyse, videomu da artık burada sonlandırayım. Yarın görüşebilirsek görüşeceğiz inşallah. Genellikle videolarımı da akşam saatlerinde atıyorum, yedi gibi falan. Haberiniz olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz canlarım.